Şerefsiz. Abi selamlar, videoya hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Egemen. Ekko ilk çıktığından beri Ekko oynuyorum. Ara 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 verdim. Ama sıkıntı değil. Şu an 700K Ekko'm var. Bu videoda da Ekko öğretici videosu çekeceğim. Yani Ekko'yu bu videoda size öğreteceğim. A'dan Z'ye Ekko'nun tüm her şeyine değinmek istiyorum. İşte animasyon iptalleri olur ya da çeşitli kombolar falan. Tamamını anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum. Geçen bir sıraya girdim. Jungle Ekko almak istedi. Ben de Ekko almak istedim. Zaten onu büyük ihtimalle videonun başına bir yere kısa bir şekilde koyarım. O sırayı bozdum. Şimdi yeni bir sıraya gireceğim. Bu arada günün ilk oyunundayım. Ranked giriyorum. TR serverındayız. Onun haricinde değinmem gereken başka bir şey yok sanırım. Oyun aşamasında görüşürüz. Abi oyunumuz bulundu. Şimdi Ekko'muzu gösterelim. Çok güzel. Supportumuz da bize abi sıra önceliği saldı. Abi şimdi yasaklama aşamasında ben genelde Kassadin yasaklıyorum. Çünkü AP karakterlere karşı zaten bir direnci var ve deli gibi vuruyor. Oyun sonunda aşırı tank. Ekko'yu zorlayan bir şampiyon. Yani öneririm Kassadin banlamanızı. Abi şimdi Ekko'muzu aldık. Gelelim rünlerimize. Şimdi rünlerde abi, hatta şu sayfayı sileyim. Gerekirse sıfırdan oluşturalım. Hemen şuradan yeni sayfa diyorum. Adını Ekko yapacağım. Şimdi abi zaten direkt hakimiyet gireceğiz. Büyücülükte bu yıldız falan alınabilir de hakimiyet daha iyi oluyor abi Ekko'ya. Elektrik ver alacağız. Şey girenler de oluyor. Kara hasat girenler de oluyor. Ya da keskin sağanak girenler nadir oluyor. Kara hasat gireceksiniz abi, zaten son vuruşlarda falan özellikle hasar çıkarıyor. Fakat elektrik var. Özellikle erken oyunda combo hasarını deli gibi arttırıyor. Şimdi burada W'dan abi hasar vuracaksınız, alabilirsiniz. Yok ben lane'de late'de özellikle adama vur çık yaptığımda falan acık can yenileyim mantığında. Ya da abi her türlü E'yi attığımda, ultiyi attığımda, cart attığımda, curt attığımda hasar vermek istiyorum diyorsanız abi tabii ki de şu ani darbe. Ardından hemen göz yuvarı koleksiyonu. Şimdi bu ultinin bekleme süresini azaltıyor. Bu altın kazandırıyor. Ben genelde mükemmel avcıyı alıyorum. İsteyenler diğer rünü de tercih edebilir. İkinciye büyücülük abi, ilham girenler falan da oluyor da gerek yok. Şimdi burada mana akış yüzüğü tercih edilebilir ya da mutlak odak tercih edilebilir. Ya da kızart abi. Üçünden ikisini seçiyoruz. Şunları seçtim. Hemen şu, şu ve şunu alayım ben. Karşıda ne varmış? Fizz varmış. Çok iyi. Rünleri ayarladık. Siperler zaten abi sıçra tutuştur. Bitti. Bu kadar. Şimdi oyun gelsin. Oyunda konuşuruz artık. Abi bizim takım komple 7 lol ya.
<laughs> Evet, oyunumuz başladı. Şimdi alacağımız itemlerden başlayalım. Bir dakika. Şu oyunun sesleri. Okey. Şimdi direkt Doran'ın yüzüğü ve iki tane potla başlayacağız. İsteyenler abi şuradan Karamühür'le başlayabilir. Bakayım karşıda Fizz var. Biz Doran'ın yüzüğüyle başlayalım. Hiç riske atmayalım abi. İlk açacağımız skill tabii ki de Q yeteneği abi. Hiç bilmeyenler için yeteneklerden bahsedeyim öncelikle. Şimdi Q yeteneğimiz ileriye bir yuvarlak disk gibi bir şey fırlatıyor abi. Bu önce bir kere gidiyor. Gittiğinde değen tüm birimleri yavaşlatıyor ve üzerinde bir yük bırakıyor. Dönerken de bu tekrar bir yük bırakıyor ve ciddi oranda hasar veriyor. Pasifimiz bu Z kapsülü rezonansı yük bırakıyor dedim ya abi. Siz buna bir düz vuruş daha yaparsanız 3. yüke ulaşır ve patlar. Burada da ekstra hasar çıkar. Bu önemli. Çok kullanacağız bu pasif yeteneğimizi. 3 düz vuruşta da işe yarıyor. W yeteneğimiz bir alan açıyor. Alan içerisine kendimiz girersek bize kalkan, içerisindeki birimlerin tamamını stunlıyor. Eğer biz girmezsek içerisindeki birimlerin tamamını yavaşlatıyor. Dostlarımız hariç abi. E yeteneğimize gelirsek E yeteneğimiz öncelikle bizi belli bir miktar ileriye sıçratıyor, ilerletiyor. Ardından menzil artışı sağlıyor. O menzil içerisinde herhangi bir birime vuruş yaptığımızda direkt yanına ışınlıyor. Ultimiz 4 saniye önceki konumumuza ışınlıyor. Belli bir miktar can yeniliyor. Aynı zamanda güzel bir hasarı var. Yük de bırakıyor. E yeteneği de yük bırakıyor. W yük bırakmıyor fakat stun yiyen birimlere ekstra hasar vurmamızı sağlıyor. Şimdi Ekko koridoru çok rahat iten bir şampiyon abi. Ekko ile bol bol koridoru iteceğiz. Rakip yaklaşınca üstüne atlayıp dürtüp hasarımızı vurup çıkacağız. Ki Fizz yaklaşamadı erken oyunda. Fizz'den önce 2 level olduk. Ve Q'la abi yavaş yavaş dürteceğiz. Yaklaşınca E ile vurdum çıktım. Şimdi animasyon iptali var. Q'yu attıktan hemen sonra E'yi atarsak bir animasyon iptali oluyor. Onu da birazdan gösteririm. Önce Fizz bir lane'i itebilsin abi. Ondan sonra göstereceğim. Stun yesin, yemedi. Neyse sıkıntı yok. Devam ederse biz burayı çok rahat alırız. Devam etmedi. Neyse birazdan girdiğimizde o adam zaten ölecektir. Sıkıntı yok. Hatta biz de bir tane daha pot basalım. Şimdi Q'yu attım, E'yi attım abi. Animasyon iptalini gördünüz ama adam E ile çok rahat kaçtı. Bunu antrenman modunda da deneyebilirsiniz bu arada. Yani animasyon iptali oldukça önemli. Çok iyi işe yarıyor. Şuraya bir W açsak, adama zorlasak. Yok yok, çok rahat çıktı adam.
Benden iyisi var mı ki?
Abi Fizz gel, bir düz vuruşta atayım ben sana. Tamam, o öldü. Abi Ekko böyle. Hızımızı alacağız. Hareket edeceğiz. Şimdi Nocturne geliyor. Ben bunu Shaco'ya baitleyeceğim. Gel abi, al bunu. Çok iyi. Orada hareket hızı kazandık. Nocturne zaten burada hızlı hareket ediyordu. Bizim hareket hızımızla adam hiçbir şey yapamadı. Bir kill bir assist base'imizi attık. Gelelim bir de kontrol totemimizi alıp gidelim. Hatta potada biraz bekleyebiliriz. Abi şimdi burada bunlar iki kişi, tamam mı? Biz bir dakika. Şöyle oynarsak ikisine de çok güzel hasar vururuz. Burayı anlatamadım. Çok ani oldu. Fizz'in manası bitti. Fizz'e buradan zorlayabilirim. Biraz yaklaşırsa tabii. Hatta gireyim ben. Keşke bir düz vuruş daha ataydım da. Neyse, sıkıntı yok. O base atıp gelir geriye. Bu arada şimdi benim 39 farmım var. Fizz'in 28. Bu sıkıntı değil abi. Farmda ilk başta geride düşebilirsiniz. Zaten Ekko çok rahat minyon alabilen bir karakter. Minyonda her türlü öne geçeceksiniz. Bunu yani dert etmezsiniz herhalde. Dert etmeyin hatta. Şunu itelim de bir gold'umuz olsun.
Kibri bir kenara bırak.
Abi bak. Fizz zorlayan bir karakter. Çünkü o E skill özellikle abi bizim W direkt blokluyor.
Ben örnek almam, örnek olurum.
Buna dikkat edin. Yani E'yi harcadığında falan üzerinde yürüyün. Şimdi az daha vuralım şu karaktere. Çok güzel.
His yapıyorum.
Burada R ile abi üzerine geri döndüm. Güzel bir hasarımı vurdum. Azıcık can yeniledim. Nocturne bana geliyor büyük ihtimalle. Bota gitmiş. Sıkıntı yok. Tekrar anlatayım. W'nun içine baitledim E'yi attığında ki gelmedi. W yemedi. Sıkıntı yok. Orada Q'yu biraz kaçarak arkasına adama ikinci hasarını vurdurtturdum. Üçüncü düz vuruşu yaptım. İleriye gittim. Fizz beni hafif takip etti. Ultimin üzerine geldi. Ulti attım. Daha sonra canı zaten azdı. E ile de son vuruşu yapıp işini bitirdim abi. Bir killimizi aldık. Olay bu kadar basit. Ekko ile durmadan hareket edin. Yani boş durmayın. Her zaman hareket edin. Orada hareket ettim diye Fizz'in ultisi de boşa çıktı bu arada. Fizz ulti attı orada. Şurada bir yerde duruyordu dikkat etmediyseniz. Şimdi.
Şuradan bir kalkanımızı da alalım. Fizz yine flash attı. Bu adam kaçmak için abi her şeyini harcıyor şu an. Ama öyle kolay kaçamaz o. Abi Nocturne'u aldık. Fizz yaşıyor artık. Yapacak bir şey yok ona. Çok iyi abi. Fizz de şakomuzu aldı. Bakayım iteme para yetmiyor ama olsun. Abi bakın Fizz'le aramdaki bir farm farkına bakın. 30 CS fark var neredeyse. Ki ben bayağı da farm kaçırdığımı düşünüyorum. Abi şimdi bir bota gitmek istiyorum. Ona kule altı oynayacağım. Ama alır gibi duruyorlar zaten. Alamadılar abi, biz alalım. Şimdi kule altına girdiğinizde abi gösteremiyorum şu an. Ulti ile çok rahat geri çıkabiliyorsunuz. Bunu bilin de oynayın. Dur bakayım, geri dönüşünü hesap ettiremedim. Tamamdır, bu öldü. Çok iyi. Şimdi Nocturne'u da alırız. Tamamdır, o da gitti. Abi ben itemlerden bahsetmedim ama öncelikle ben roket kemer bitiriyorum. Eğer isteyen varsa bu gece tırpanı mı ne, gecenin tırpanı mı, öyle bir eşya var, onu bitirebilir. İkinci olarak Lich Bane alınabilir. Zhonya da alınabilir. Eğer karşıda Zed Yasuo varsa direkt Zhonya çıkın abi. Pırıltıyı alabilirsiniz Zhonya çıkacaksınız eğer fazla bir gold'unuz varsa. Çünkü pırıltı bizim E'miz ile abi çalışıyor. Yani E'mizi attığımızda bakın parıldıyor ellerimiz. Pırıltı çalıştı. Pırıltı da zaten şu işe yarıyor. Yeteneği attıktan sonra bir sonraki saldırı güçlenerek hasar veriyor. Yani bizim E'mizin ikinci kısmı, yani hasar veren kısmı düz vuruş sayılıyor. Bu durumda abi biz E'mizi attıktan sonra bir rakibi atlarsak pırıltıyla hasar veriyoruz. Bu sayede hasarımız artıyor tabii ki. Anlık hasar vurmuş oluyoruz. Bakın kuleye hasar vurdum. E'nin yanında pırıltı da hasar vurdu. AD vurdu. Ha, koridoru ittim. Fizz büyük ihtimalle orada kalır. Ben de bota gideceğim. Bottan iki tane kill çıkarmaya çalışacağız. Bakın abi E ile vurdum hasara bakın.
Şimdi. Ping girdi. Neyse, sıkıntı yok. Şu arkadaki adamı ben zorlayacağım. O bende. Tüh. Caitlyn ultili aldı. Keşke Lulu'ya ataydı ultisini. Q'yu kaçırdık ama olsun. O bizden kaçamaz. Tamam, aldım. Aldım diye diye abi. Bir benim 4 tane killim gitti büyük ihtimalle. Neyse. Abi bot olarak sihirbaz pabuçları alabilirsiniz. Çünkü her türlü işe yarıyor ya. Özellikle bu büyü nüfusu falan çok işe yarıyor. Eğer karşıda çok CC varsa abi gidersiniz buradan Merkür'ün adımları alırsınız. Merkür de işe yarar. Şimdi ben Lich puanı öncelikle bitirmek istiyorum. Bu yüzden bir kuvvet kitabı alıp devam edeceğim. Fizz yine ele kaçtı ama olsun. Şunu anlatayım. Roket kemeri atın, E'yi atın. Mesafeyi çok fazla kapatıyorsunuz ya da E attıktan sonra yine roket kemer atabilirsiniz. O aradaki mesafeye bağlı. Bakın şurada Zeri vesaire var. Bunlar gelsin. Şuraya bir W açtım. Ulti ulti ulti. Bum. Bu gitti. Şimdi. Bu kaçamaz abi. Bu gitti. Şimdi. Orada bir Lulu var. Bir de Fizz var. Lulu bizi dönüştürdü. Bu olmadı abi. Arkadaşlar şimdi size burada animasyon iptalini göstermek istiyorum. Q'ya bastıktan hemen sonra E'ye basarsanız normalde bir Q atayım. Şuraya Q atayım. Bakın bir hareket beklemesi oluyor. Yani gerçekleşmesi için bir gerçekleşme süresi oluyor harekette. Q yeteneğinde. Eğer Q'yu attıktan hemen sonra E'yi atarsanız bu animasyon iptaline giriyor ve gerçekleşmesi için bir duraksama yapmanıza gerek kalmadan E atmış oluyorsunuz. Bu nerede işe yarayabilir? Rakip biraz yakındır. Q'la dürtersiniz. Daha sonra E ile atlarsınız. 3 tane yük birikmiş olur ve ekstra hasar verebilirsiniz. Şimdi burada kurtlar üzerinde göstereceğim. Q'yu attık, hemen E'ye bastık abi. Q gitti. Aynı zamanda biz de gittik. Normal Q atıp E atarken abi arada bir yarım saniye bekleme oluyor. Orada da rakip rahatça kaçabiliyor. Kurtları da aldık. Buradan midde savaş varmış abi. <laughs> Oraya bir gidelim.
Abi gelen hareket hızıyla direkt kaçacağım. Zeri ile uğraşılmaz. Şu çalıda beklersem aslında Zeri'yi de alabilirim. Şuraya bir W açayım. Evet abi, Zeri geldi ve gitti. Yani bu kadar basit. W ile adamı baitledim. Adam zaten canım az diye geldi ve stun yiyip öldü. Bu tarz plays'ler yapabilirsiniz. Başka W ile yapılacak şey şu var. Adam bizi kovalıyordur. Canımız azdır. W birazcık önümüzü açarız. Bu sayede biz W'ya gireriz ve kalkan alıp gideriz abi. Ya da tam olduğumuz yere açarız. Adam biraz arkamızdadır yine. Tam olduğumuz yere açtığımızda biz yine geçer gideriz. Adam orada bir yavaşlamaya, takip etmesi zorlaşır ve bırakıp gider. Ya da biz içinden geçeriz. Eğer ultimiz varsa ultimizi atarız. Tam W'nun üzerindeyken, tabi adam da oraya gelecek bu arada. Adam W'muzun içerisindeyken biz de ultimizi atarsak adam hem stun yer hem hasar yer hem yük birikir. Ardından Q'yu atın, E'yi atın, düz vurun, bir şekilde o yükü patlatın abi, 3'e ulaştırıp adam zaten ölecektir. Çünkü çok anlık hasar çıkarabilen bir karakter bu. Tam kombosunu yaptığında eğer aşırı tank biri yoksa yaşamasının ihtimali yok abi bu stundayken. Zaten W'nun da ekstra hasarı mevcut. Bak abi, normalde yetişemiyordum ben buna. Roket kemer attım fakat kendisi ulti basarak kurtuldu. Abi Mordekaiser'in ultisi bu arada çok sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Siz hazırda W attıysanız, bir dakika anlatacağım. Hazırda W attıysanız ultisinin içerisine alındığınızda sizin o yerdeki W o ulti içerisindeki mekanda gözükmüyor. Yani yok oluyor. Yani ultisinin içerisine girdikten sonra W atmanızı öneririm. Bu arada burayı biraz yanlış oynadık ama olsun. Keşke girmek yerine çıksaydık oradan. Abi Ejder'de gördünüz. O pasif yeteneğimiz 800 hasar çıkardı. Bence çok iyi. Çok iyi hasar. Şimdi bunların ikisini alabilir miyiz? Bir test edelim. 3 kişi oldular. 4 kişi oldular. Ulti ile çık abi. Hiç zorlama, uğraşma. Gel bunu düz vuruş at, hızını al, kaç. Karakter bundan ibaret abi. Gerçi bizimkiler geliyor. Artık oynayabiliriz buraya.
Mordekaiser'ın hasarı çok güzel. 8 kill'i var. Bakın abi, ultiye girdiğimde normalde Q'mun dönmesi gerekiyordu fakat dönmedi. Yani tüm yetenekler gidiyor. Dikkat edin. Çok iyi. Abi bakın W oradaydı. İçine gittim. Kalkanımı aldım. Kule vuruşundan kurtuldum sayılır. Yani kalkana vurdu. Çok da bir etkisi olmadı. Abi bir de şundan bahsedeyim Zhonya'yı almışken. Eğer W'nuzu atıp içerisine girip Zhonya basarsanız W'nuz yine patlıyor. Canınız azken W'yu açabilirsiniz. Zhonya basabilirsiniz. İçeride kaç tane rakip varsa hepsi stun yiyecektir. Dert etmenize gerek yok. Ardından abi Zhonya'nız bittikten sonra ulti basıp hepsine güzel bir hasar vurup işin içinden çıkabilirsiniz. Abi şimdi Fizz kaçamayacak yani belli. Bum. <laughs> Abi bu arada orada bir şey oldu. Bug tarzı bir şey oldu. Onu da açıklayayım. Eğer rakip tam ışınlanırken onunla beraber pardon, ona E atarsanız onunla beraber gidersiniz. Bu aynı olay ZW'sunda, Katarina E'sinde, aynı şey yine Akali E'sinde de oluyor. Onun haricinde bahsetmem gereken çoğu şeyden bahsettim diye düşünüyorum. Şimdi ultiyi atalım. Zhonya. Bakın abi, bunların hepsi stun yiyecektir içerisinde kalanlar. Boom, bu gitti. Şimdi sıra bunda. Şu E bir dönerse abi. Gerçi dönmesine gerek kalmadı. O yine gitti. GG. Oyun bitti. Abi kaç asistimiz olmuştur? 15 asistli falan bir Ekko Support videosunu izlediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.